Elçin.
Ne alalım?
Kızlar.
Ay çok güzel bu ya. Tam benlik. Şunu nereden alsak çok güzel olur.
Bunlardan mı? Alayım kırın değil mi?
Ne yazıyor şurada?
Bak bu kalpli çok güzelmiş. Şuna bak. Sinema seansını aldın mı?
Hayır, gidip bakacağız.
Bilet alıp oynayalım.
Daha niyetimiz yok değil mi kızlar?
Tamam, önce bilete bakalım.
Biletimizi alıp hayır geçeceğiz.
Ondan sonra bakarız.
Allah Allah.
Elçin hangi sinemaya gideceksin? Kapadokya'ya mı?
Bence diye TT'ye gidelim.
Rafadan Tayfa.
Hayır.
TT'ye, bence de TT.
Kesinlikle.
Tete ne ya?
He?
O daha güzel.
Tete ne? Komik mi?
Şey gibi, nasıl desem ki?
Alaaddin'in Sihirli Lambası gibi ama Türk versiyonu.
Aynen Alaaddin'in sihirli. Böyle macera dolu.
Bence ona gitmeliyiz.
Hangi?
Kim oynuyor biliyor musun? Ertuğrul Gazi. Biliyor musun?
Alaaddin'in filmine gidelim.
Hayır, yetişkin değil.
Kardeş takımına mı? Hayır.
Kızım o size göre değil. Bu ikisi çıktı. Biz birini izledik.
Başka ne var? C takımı 2. Büyük takip.
Bu da 28 markasının ama.
Evet. Hop atla bakayım. Ay! <laughs> Ay düşer ya.
<laughs> Uçak bebek.
Üzerime düşeceksiniz diye korkuyorum şu an.
Ha?
<laughs> Üzerime düşeceksiniz diye korkuyorum.
Zıpla 1, 2, 3, aferin.
Elçin de geçti. Ay korktum.
Bak bunu söylüyoruz.
Neyi?
Tete, belki.
Aa evet, TT.
Bak. Çocuk var, prensesler var, böyle sihirbazlar var.
Bunu hatırladın mı Ecren?
Bu kim?
İyi bak.
Naim Efendi mi? Naim Efendi.
Kızıl kocaman.
<laughs>
Zeynep'in babası.
Bu kim?
Bu nerede oynuyordu? He, Perapelas'ta.
Dur.
Yo, Perapelas değil.
Evet. Orada değil, şeyde. Kulüpte.
Kulüp.
Baba sihirli lamba. Baba bu da Kuruluş Osman'da mı oynuyor?
Evet.
Osman'ın babası Ertuğrul.
Baba aynı kardeşim.
Hangisine gidelim? Buna mı?
Ay gidiyor gidiyor. Ay. <laughs> Aa, kocaman afişe konuşamadım. <laughs> Kaçıyorlar.
Hadi gelin sıraya.
Rafadan Tayfa'ya gidiyor.
Nahit ben girmeyeceğim.
Sen gelmiyor musun?
Hayır ben girmeyeceğim. Ne? <laughs> Gireyim mi? Gireyim mi Ecren?
Evet.
Saat 4'te Rafadan Tayfa var.
Kaçta?
4'te.
Ne yapacağız? Hangisine girelim? 20.
Kızlar, TT mi? Rafadan Tayfa Kapadokya.
Rafadan Tayfa.
Bence Tete.
Hayır.
Kızım bak ses sistemi, TT'nin şeyleri de.
Tete çok güzel Ecren.
Hayır.
İnanılmaz güzel. Aldık. Ben girmiyorum. <laughs> Şifreni göstermeyeyim.
Yine satış yaptı.
<laughs> Kızlar. 5'i 20 geçeye aldık biletimizi. Gireceğiz, tamam mı?
Şimdi oyun parkına.
Evet, şu an oyun parkına. Hadi bakalım. Gelin biz buradan çıkalım, babam bileti alsın.
Anne bir şey söyleyeceğim. Anne.
Ne söyleyeceksin?
Bu kardeşler açılmış ama.
Kardeş takımı mı? Evet. Ha?
Kurt adam.
Hani? Evet.
Babamın en sevdiği küçüklükten çizgi film.
<laughs> Evet. Burada şampiyonlar var. Hemen oyunlara daldılar. Babamız kartımızı yüklüyor. Burada ne oyunlar var bakalım. Bunu oynamayalım ama bunu oynayabiliriz bak. Bu eğlenceli. Top geliyor, topu atıyorsun oraya Elçin. Bunu oynamıştık daha önce.
Yani.
<laughs> Oynayacak mısın? Ha? Elçin oynayacak mısın bundan? Oyna bakalım. Ay düşürdün, kırıyordun Elçin. <laughs> Elçin ne yapıyorsun Elçin? <laughs> Elçin'in yanına geldim. Şimdi sıra Elçin'de geliyor. Hop çak. Hadi bakalım. Atla bakayım yine bir. Atla. Elçin atla atla. Hızlı atla. <laughs> Harika atladın Elçin. Aferin. Bakayım. Yakaladım seni. <laughs> Yeni yerler açılmış. Hop çarpışıyordu. Elçin bak sana ne göstereceğim, gel. Bak burada meslekler açılmış. Hop in bakalım. Harika. Gel. Elçin. Gel burada dayanma testi yapalım. Böyle yat buraya. Bakalım ne kadar yukarıda durabileceksin. Aa. <laughs> Bakayım ne kadar. <laughs> Bir daha. Aa, takla. <laughs> Gel. Elçin. Elçin okula başlıyor arkadaşlar. Ben öğretmen olayım mı? Sen de öğrenci ol. Hadi bakalım dersimiz ne olsun? Kalem yok ama bu sınıfta. Bu sınıfta hiçbir şey yok.
Hop, okuldan çıktık. Elçin. Sinemaya. Yüzün kedi oldu. Kedi kız oldu Ecren.
Ben de kelebek. Bir böceği yapacaktım ama vazgeçtim.
Bu da kelebek kız. İyi yapmışım, böyle daha güzel. Bitti.
Baba bana da.
Oyun oynayacaksınız.
Evet.
Ağızlarına atmaya mı çalışacaksınız?
Elçinin topları benim toplarım bu.
Ha?
Bu benim toplarım. Bunların içinden geçeceğiz.
Hadi ya, hadi.
Zombi oyunu oynayacağım sonra.
Hadi başlayın. Nahit tek sefer veriyor. Oyun bitince tekrar veriyor. Nahit.
Dur dur, şimdi değil.
Yine mi alıyorsun?
O da açma.
Elçin'e mi alıyorsun? Hadi Ecren oynayalım hadi. Ağzına atmaya çalış. Ben de alacağım. Ecren buradan atacaksın yavrum. He. Ay atamadım. Ecren attın. Ecren atamadı. Ben de atamadım. Atamadım. Ecren bir tane attı. Ay atamıyorum. Elçin de atamadı.
Ama süresini bekleyin.
Attım.
Oo!
Evet.
Evet bırak.
Ecren de attı. Ecren atamadı.
Şimdi ben atıyorum.
Nahit atamadın. Nahit yine atamadın. <laughs> Atamıyordu. Ecren hazır mısın? Hadi bakalım. Dans mı edecek? Ecren bakalım. Ne yapacak? Ecren. Kawaii dans. Ecren etrafı keşfediyor şu an.
Evet. Tubitto basket oynuyor. Nasıl oynuyor? Oynayamıyor. Atamıyor. Attı. Attı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Oo. Atamıyor. Atamıyor. Ha ha ha. Attı. Oo. Oo, 2'de 2. O atamıyor. Oh. Evet sevgili seyirci. <laughs>
Evet, Mr. D'ye geldik. Ecren. <laughs>
Kendime alışveriş yapacağım aşkolar.
Hadi bakalım.
Ben de yapacağım.
Hayır hayır tamam. Bir tane aldık, o yeterli, gel.
Yapıyoruz.
Anneciğim boyalar burada ama. Bakalım burada var mı? Yok gel. Boyalar burada, gel. Elçin.
Anne bak, sakın benimkilerini kullanmayacaksın bir.
Yok ya.
Ve onları okula götüreceğim iki.
Söz vermiyorum. Tamam hadi seç bakalım.
Ay anne çok güzel. Elçin sanki bizim şeyimiz. Bundan bizde bir sürü var, bir sürü. 12 renk var.
Evet. Tamam hadi Ecren kendine boya kalemi seçecek arkadaşlar.
Ben de. Anne ben kendime bir şeyler seçeceğim.
Ecren. Efendim. Hadi karar ver bakalım.
Karar veremiyorum.
Veremiyorum.
Hepsi çok güzel. Şeyler alacağım. Kalemlik alabilir miyim kendime?
Kalemliğin bir sürü anneciğim. Kalemlik alamazsın, kalem alacaksın. Boya kalemine izin veriyorum. Bak yukarılarda da var.
Anne ben de kendime bir şey alacağım.
Efendim. Tamam, alabilirsin anneciğim.
Ben böyle fil bir şey. Bir arkadaşım bana hava atmıştı bunlardan almak için.
Gerçekten mi?
Evet, almayacağım ama.
Daha çok olanlar.
Aldığın şey.
Heh, evet onlardan bahsediyorum işte.
Almayacağım.
Neden?
Evde var çünkü. Boya bitmediğimiz var.
Ay, bu kızlarla alışveriş çok zor arkadaşlar.
Anne ben de kaldım.
Bakın o havuç kalemler.
Anne gelsene be.
Ne? Seç bir tane.
Anne ya ben bunu alıyorum. Ben bunu alacak.
Tamam.
Ben inanamıyorum ya ne seçtim.
Ecrin onu aldı. Bundan alayım mı? Bundan. Bak tam senlik.
Hadi ben kararımı verdim.
Hadi koyalım sepete.
Ben şunu istiyorum.
Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Evet. Anne verir misin lütfen uzatma.
Koy anneciğim onu sepete.
Ben ikisinden de kullanırım ben.
Tamam.
Ama ama evet bunlar da çok tatlı.
Su buharı aldık evi odanıza. Yatarken rahat edin diye.
Anne. Bunlar çok tatlı. Yere atarsak bile kırılmıyor mu?
Gerçekten mi? Sen yine atma da olsun.
At bakayım bir tane Ecren.
Hayır hayır atmasın ya.
Ay ama korkuyorum ya.
Hayır. Ama.
Büyükler.
Evet. Sinemaya geldik ve salon boş.
Sanki film izliyoruz.
<laughs> Şansımızı.
Babaları özel olarak.
Evet. Night özel olarak ayırmış bize sinemayı, sağ olsun.
Boşalttı.
Bunun için boşalt.
Evet. Kızlar heyecanlı mıyız? Tete'yi izleyeceğiz.
Olsun, biz yine de riske atmayalım, olur mu?
Ben de şu ana kadar pek işe yaradığını hatırlamıyorum zaten. Anne bak.
Kızlar film değerlendirmesi istiyorum.
O ne?
Nasıldı filmi, beğendin mi?
Evet.
Tete ve masallarını beğendin mi?
Evet.
En çok neyi beğendin?
En çok masalları sevdim. Karakterleri sevdim.
Elçin sen neyi sevdin?
Ben o kızı sevdim.
Kızı mı sevdin? Kız çok tatlı değil mi?
Küçüklüğünü de gösterdi.
Evet. Hadi bakalım.